Cuma akşamı Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun aldığı karar aslında son iki gündür etkisini hissettiriyor. Ne dedi Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu? Ba- bağımsız denetime tabi şirketlerin on beş milyon liranın üzerinde tica-, e, yabancı para cinsinden varlığı olması halinde, e, ya da aktiflerinin ya da cirosunun yüzde onunun, e, üzerinde, e, tuttuğu tutar yabancı para cinsindense ticari kredi alamayacak dedi. Şimdi kim yabancı para tutuyor? Neden bu yabancı parayı tutuyor? Bunu anlamak lazım ki kararın etkisini anlayabilelim. Bir kere her şeyden önce Türkiye dışa açık, ithalat, ihracat yapan bir ülke ve büyük şirketler genellikle ihracat ve bununla beraber ithalat yapan firmalar. Zaten on beş milyon lira öyle çok büyük bir yabancı para cinsinden de büyük bir para değil. Yani sekiz yüz dokuz yüz bin dolar, euro civarı bir paradan bahsediyoruz. E yani bu şirketler dışarıyla olan ilişkilerini, hem ticaret ilişkilerini hem de borç ilişkilerini zaman zaman e, bir riskten kaçınmak, yerine getirdikleri, yerine getirecekleri zaman bir riskten kaçınmak için döviz alabiliyorlar. Yani şöyle, ben bir ay sonra on milyon dolarlık bir e, ithalat ödemesi yapacağım. E diyorum ki Amerikan Merkez Bankası faiz arttırıyor. İşte dünyada doların değeri artıyor. E Türkiye'de de dalgalı, istikrarsız bir politika var. E dolar artabilir. Ben bu parayı şimdiden ucuzken alayım, koyayım, kenarda dursun. Zamanı geldiğinde ödememi yerine getireyim diyor. Birincisi bu. Şimdi böyle bir karar bu tip şirketlerin daha fazla risk almalarına neden olacak. Daha riskli işlemler yapmalarına neden olacak. Döviz alamayacakları için ticari kredilerin dönmesi gerektiğinden, e, gündelik Türk lirası işlemleri için krediye ihtiyaç duyduklarından ötürü bir kere burayı sekteye uğratacak. Yine dış borç ödemesi olan firmalar, daha önce yurt dışından borçlanmış, ödeme vakti geldiğinde sorun olmadan o ödemeleri yapmak, büyük zararlar etmeden o ödemeleri yapmak için döviz tutan şirketler vardı. Onlar için de bir dezavantaj. Ha B D D K diyor ki ben bu kararı Türk lirası kredi kullanıp döviz tutan, bundan para kazanmaya çalışan şirketler için aldım diyor. Şimdi burada şöyle bir e, handikap var. Evet, eğer öyle şirketler varsa yani bunlar için bir önlem alınabilir mi? Ya bu da mantıksız çünkü siz kredi kullanmış birine o krediyi ne yapacağını söyleyemezsiniz. Ya krediyi yatırım kredisi olarak vereceksiniz ve arka planında e, ne gibi işlemler olacağını bir projeyle beraber e, kredilendireceksiniz ya da piyasa faizinden alınmış bir krediyle ne yapılacağına karışmayacaksınız. Aslında burada piyasaya daha fazla müdahale eden, yaşadığımız ana aksaklıkları e, yamalarla e, sorun çıktığında çözmeye çalışan bir ekonomi politikası anlayışı var. Asıl olması gereken şu: Türkiye'de bir, eğer ticari krediler ya da faiz oranları enflasyonun çok altında kaldıysa bizim gibi parası olmayan, sermaye birikimi olmayan insanlar bundan hasar görüyor ya da tasarrufu olan insanlar bundan zarar görüyor. Ama bir de ters tarafta e, Enflasyona göre düşük faizle kredi kullanan ve enflasyonun yüksek seyretmesi halinde ilerleyen yıllarda paranın değer kaybetmesinden ötürü kredi ödemeleri çok düşük rakamlara gelecek bir yapı oluşmuş oldu. Yani birinci aksaklık enflasyon ve faiz arasındaki o açığın artmış olmasına. Bunu kapatmadığımız sürece burada çıkacak fırsatlardan şirketler, bireyler yararlanmaya çalışacaklar. Asıl o fırsatı ortadan kaldıracak bir ekonomi politikasına dönmek gerekiyor. İki, önümüzdeki dönemde bu kararın sonucunda şöyle bir sorunla karşı karşıya kalabiliriz. E, yani ithalat ödemesi ya da dış, dış borç ödemesi yapacak olan bu tip büyük firmalar, orta boy firmalar e, çok yüksek e, kurdan Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımı az önce de söylediğim gibi devam ediyor. Ya da ülkede riskli işte bir dış ticaret açığı var. Türk lirasının değer kaybı ne yaparsak yapalım bir yerde durmuyor. Orta ve uzun vadede devam ediyor. E, bu şirketler çok ciddi zararlar yazacaklar ve yani önümüzdeki dönemde hiç ummadığımız şekilde bu şirketler küçülmeye, daralmaya gidebilirler. Bir işsizlik sorunu büyür hale gelebilir. Bütün bunları dikkate almak gerek, e, gerekiyor. Ana politika eksenimiz şu anda yanlış. Dolayısıyla o ana politika ekseni yanlış olduğu için bunun etrafında bu ana politika eksenindeki yanlışlıktan kaynaklanan hataları ise yamalarla çözmeye çalışmak bize kalıcı bir e, çözüm sunmuyor ve ekonomideki kırılganlıkları maalesef ki arttırmaya devam ediyor.